Salona giriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'yi seçime götürecek o karara imza atacak ve şu anda o tarihi tören Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelmesiyle birlikte başladı. dinlenmesine karar verilmiştir. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Aziz milletim, değerli basın mensupları, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Biraz önce anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve Milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum. Yarınki resmi gazetede yayınlanacak bu kararın özellikle ardından Yüksek Seçim Kurulu iki aylık seçim takvimini başlatacaktır. Buna göre inşallah iki ay sonraki ilk pazar günü olan 14 Mayıs 2023 tarihinde milletimiz Cumhurbaşkanını ve milletvekillerini seçmek üzere sandık başına gidecektir. Seçimlerin yenilenmesi kararımızın ülkemize, milletimize, Türkiye Büyük Millet Meclisimize ve siyasi partilerimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Aziz milletim, bilindiği gibi seçimlerin tarihinin 14 Mayıs olarak güncellenmesi kararımızı çok önceden yılbaşından hemen sonra kamuoyuyla zaten paylaşmıştık. Bizi seçim tarihini yaklaşık bir ay öne çekme kararını almaya yönelten sebeplerin bazıları şunlardır. Her şeyden evvel 18 Haziran milyonlarca gencimizin geleceğini ilgilendiren üniversite sınav takvimiyle çakışan bir tarihti. Yine bu tarih yurt içinde ve yurt dışından Yüz binlerce vatandaşımızın hac farizasını ifa etmek üzere mübarek topraklara gittiği bir döneme denk geliyordu. İlk ve orta dereceli okulların seçim tarihinden hemen önce tatile girilmesi sebebiyle her yıl olduğu gibi bu senede milyonlarca vatandaşımız memleketine veya tatil beldelerine gitmek üzere yola çıkacaktı. Bunların başını çektiği sebeplerle 18 Haziran'ın milletimizin iradesini sandığa yansıtmasını teminde sağlıklı bir tarih olmadığını değerlendirdik. Alternatif olarak da 14 Mayıs tarihini teklif ettik. Demokrasi geçmişimiz bakımından anlamlı bir yıl dönümüne de tekabül eden bu tarihin milletimiz nezdinde hüsnü kabul gördüğünü biliyoruz. Ancak ülkemiz hatta ardı ardına yaşadığı iki büyük deprem seçimle ve seçim tarihiyle ilgili tartışmaları gündemimizden çıkardı. Asrın felaketi olarak nitelenen bu deprem Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman, Gaziantep, Malatya, Osmaniye, Şanlıurfa, Diyarbakır, Kilis, Adana ve Elazığ illerimizde yüreklerimizi yakan can ve mal kayıplarına yol açtı. Depremin ilk günlerindeki ağır kış şartları, hasar gören altyapı ve 500 kilometreyi bulan yıkım alanının büyüklüğü işimizi hayli güçleştirmiş olsa da ya bir yol bularak ya bir yol açarak insanlarımızın yardımına koştuk. Bu 11 ilimizde yaşayan 14 milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen geniş bir çevrede hissedilen depremde 47 binin üzerinde insanımız ederken 115 binden fazla insanımız da yaralı olarak kurtarıldı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır, aziz milletimize başsağlığı diliyorum şehirlerimizi yerle yeksan eden bu afette milyonlarca vatandaşımız evini kaybederken milyonlarca vatandaşımız da ardı arkası kesilmeyen sarsıntılar sebebiyle evine giremez hale geldi. Felaketin ilk anından itibaren devlet ve millet olarak tüm gücümüz ve imkanlarımızla deprem zede vatandaşlarımızın yanında olduk. Cumhurbaşkanıyla bakanlıklarıyla, belediyeleriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, gönüllüleriyle, dost ülkelerden gelen kardeşlerimizle felaket gününden beri sadece depremle uğraştık. Arama kurtarma faaliyetlerinin tamamlandığı yerlerde hemen enkaz kaldırma ve yeni konutların inşası çalışmalarına başladık. Aynı şekilde yiyecek, içecekten barınmaya kadar Bölgede yaşayan insanlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayacak mekanizmaları kurduk, geliştirdik. Sayıları hızla artan konteyner kentlerimizde zor şartlarda hayata tutunma mücadelesi veren depremzedelerimize nispeten daha iyi barınma imkanları sağlıyoruz. Kalıcı konutlarımızın inşasına da her gün yeni temeller atarak devam ediyoruz. Amacımız ilk etapta bir yıl içinde 244 bin konut ve 75 bin köy evinden oluşan 319 bin haneyi tamamlayarak hemen hak sahiplerine teslim etmektir. Esas hedefimiz ise toplamda 800 binden fazla konutu barındıran yıkık, yıkılacak, ağır hasarlı, orta hasarlı 270 bin binayı ortadan kaldırarak Depremde zarar gören şehirlerimizi adeta sıfırdan kurmaktır. İnşa ve ihya faaliyetlerimizi kadim şehircilik geleneklerimizi yaşatan, tarihi ve kültürel değerlerimizi koruyan bir anlayışla yürütüyoruz. Tüm bu konutları etap etap tamamlayarak 3,5 milyon insanımıza yeni, güvenli huzurlu hayat alanları oluşturana kadar durup dinlenmeden çalışmakta kararlıyız. Aynı şekilde ülkemiz genelinde uyguladığımız kentsel dönüşüm projeleriyle afete dirençli şehirlerin inşasını hızlandırıyoruz. Aziz milletim, biz tüm dikkatimizi depremin yaralarını sarmaya ve şehirlerimizi yeniden inşa ve ihya ederek insanlarımızı bir an önce yuvalarına kavuşturmaya vermişken seçim takvimi de işlemeyi sürdürüyordu. Üstelik bizim bu süreçte dünyada eşi benzeri görülmemiş bir yıkımın yaralarını yine dünyada eşine rastlanmamış süratle saracak bir program uygulamamız gerekiyor. Tabii ki depremin doğrudan ve dolaylı etkilerinin üstesinden bir an önce gelerek bölgeyi ve ülkemizi en kısa sürede normalleştirmenin yolu güçlü bir siyasi irade tarafından alınacak kararların dirayetle uygulanmasından geçiyor. Seçim sürecinin uzamasının beraberinde getireceği siyasi gerilimler ve belirsizlikler ister istemez deprem yaralarının sarılmasına ve ülkenin kayıplarının telafisine yönelik çalışmaların aksamasına yol açma riski taşıyor. Sadece son bir haftanın siyasi gündemi dahi tek başına bu tehdidin ne kadar reel, büyük ve endişe verici olduğunu göstermeye yeterlidir. Ülkenin bir bölümü yaşadığı can kayıplarının ve yıkımın altında adeta feryat ederken öteki taraftaki bir kesimin kendi siyasi hesapları uğruna sergilediği aymazlığın faturasını milletimizin tamamının sırtına yükleyemeyiz. Kabine toplantımızın ardından yaptığımız açıklamada da belirttiğim gibi Türkiye'nin ne vakit kaybına ne dikkat dağınıklığına ne de enerjisini gereksiz yere harcamaya tahammülü vardır. Depremzedelerimizin yaralarını sarmak, felaketin tüm izlerini silmek, şehirlerimizi yeniden inşa etmek, üretimi ve istihdamı tekrar yükseltmek için ülkemizin seçim gündemini bir an önce geride bırakması şarttır. Bu anlayışla ve anayasanın bize verdiği yetkiyle daha önce açıkladığımız seçimleri 14 Mayıs tarihinde yenileme kararımızı uygulamaya geçiriyoruz. Biraz önce imzaladığımız kararın resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte Yüksek Seçim Kurulu seçim takvimini hazırlayıp ilan edecektir. Ve bugün mükerrer sayıda yayınlanması da muhakkak olacaktır. Bu vesileyle olayın ne kadar hızla devam ettiğini özellikle hatırlatıyorum. Seçim sürecinde bizim gündemimiz yine deprem zede vatandaşlarımızın yaralarının sarılması ile bu felaketin ülkemize verdiği ekonomik ve sosyal zararların telafisi çalışmalarından oluşacaktır. Tabi parlamentoda ana muhalefetin bazı temsilcilerinin garip garip konuşmalarını dinliyorum. Bizim bölgeye ne zaman gittiğimizden haberi olmayan bu garipler, bu zavallılar daha bizim ikinci gün. İlk gün arkadaşlarım, bakan arkadaşlarım tamamiyle deprem bölgelerindeydi bürokratlarımız, teknokratlarımız hepsi deprem bölgelerindeydi. Ve bütün bunlarla beraber belediye başkanlarımız deprem bölgelerindeydi. Ve ben de hemen ikinci gün deprem bölgesine ulaştım. Ve bir turu böyle tamamladıktan sonra ardından ikinci turda da Cumhur İttifakı olarak Devlet Bey ile beraber buraları dolaşmaya başladık ve yine aynı şekilde Sayın Destici ile beraber de dolaştık. Biz yaralıyız, biz dertliyiz. Hanımefendi konuşuyor. Öyle senin konun gibi değil. Hatay Milletvekiliymiş. Hatay Milletvekili olmak seni bir yere kadar bağlar. Ama Hatay Milletvekili olmanın ötesinde Cumhurbaşkanı olarak biz sadece Hatay değil 11 ilin 11'inde de aynı hassasiyetle çalışmalarımızı sürdürdük sürdürüyoruz ve sürdüreceğiz. İşte bu sabah Kırıkhan'dan bir hanım kardeşim aradı. Ve Adalet Bakanımıza Cumhurbaşkanımızla görüşmek dedi. Adalet Bakanım da bana bu durumu iletti. Kendisini aradım. Kendisiyle görüştüm o ne anlayıştır o ne kadar güzel bir yaklaşımdır Cumhurbaşkanım bizim hiçbir şu anda sıkıntımız yok her şey geliyor ben çadırda kalıyorum çadırda kalmama rağmen halimden memnunum konteynerler gelirse daha iyi olur ama şikayetçi değilim. İşte bu da bu milletin bir evladı doğma büyüme hataylıyım dedi. Kırıkan. Şimdi bir ona bakıyorum. Bir de milletvekili olarak parlamentoya gelmiş olan bayana bakıyorum. Dürüst olalım dürüst. İskenderun da diyor ne var? İskenderun'a profesör gemi var. Şimdi Karpet'in gemisi de yine orada. Ve bunun yanında İskenderun'da çadır da var, konteyner de var. Şimdi dersin ki İskenderun'a geldim. Evet geldim. Ama senin haberin yoksa ben ne yapayım? Arkadaşlarım sürekli oraya gittiler. Ve oradaki çalışmalarda sağ olsun belediye başkanı arkadaşımız büyük bir gayretle ailece çalışıyorlar. Ama belki onun ondan da haberi yoktur. Ama dedim ya biz dertliyiz. Bizim derdimiz var. Ama bunların derdi yok. Ve bugün İskenderun'da enkazlar olduğu gibi aynı şekilde Hatay'ın diğer ilçelerinde de hele hele Antakya'da enkazın en büyüğü var. Hatay'ın en büyük enkazının olduğu yer Antakya'dır. Belki bundan da haberi yok. Çünkü onun gittiği yerler bellidir. Ama biz her yeri dolaşıyoruz ve dolaşacağız. İnşallah şimdi tekrar üçüncü tura başlıyorum. Tekrar dolaşacağız. Ve biz bir taraftan vefat edenlerimizi tüm yakınlarına Rabbim sabırlar versin. Bir taraftan yaralılarımızı bir taraftan bu enkazları kaldırarak inşallah yolumuza sükle devam edeceğiz. Şu anda konut yapımlarına malum çadık ve bu konut yapımlarını da hızla devam ettireceğiz. Bir diğer taraftan malum Türkiye'nin risk yapılan üzerine çalışmalarımızın birinci turunu İstanbul'da yaptık. ikinci turu aynı şekilde yapılıyor ve bunu da devam ettireceğiz tüm bu çerçevede bir ilk adım olarak Genel Başkanı olduğum AK Parti'den milletvekili adayı olmak için başvuracaklarla ilgili bir karar aldık. O da şu. Partimize adaylık başvurusu yapacak herkes önce ilgili birimimizce belirlenecek asgari rakam tutarını AFAD'ın deprem yardım hesaplarına bağış olacaktır. Yapacakları cömert bağışlarla deprem yaralarının sarılmasına katkıda bulunacak tüm arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Bu kararın diğer partilere de örnek olacağına inanıyorum. Sözlerime son vermeden önce bir kez daha altını çizerek ifade etmekte fayda görüyorum. Türkiye 6 Şubat depremlerinin yol açtığı yıkıntıları tamamen kaldırmadan ekonomik ve psikolojik kayıplarını tümüyle telafi etmeden geleceğine güvenle bakamaz. Seçime katılan Cumhurbaşkanı adayları, ittifaklar ve siyasi partiler olarak attığımız her adımda dediğimiz her sözde, açıkladığımız her programda bu hakikate bağlı kalmalıyız. Geçmiş seçimlerde sıkça yaşadığımız gibi 14 Mayıs süreci kısır siyasi içlerin yalan ve iftira üzerine kurulu kampanyaların mecrası haline dönüştürülürse bunu başaramayız. Böyle bir durumda önce depremzede vatandaşlarımız onlarla birlikte 85 milyon insanımız önünde vebale gireriz. Bizim böyle bir vebali göze almaya İnancımız da ahlakımız da siyaset anlayışımız da el vermez. İşte bunun için Türkiye için hemen şimdi diyerek 14 Mayıs'ı 6 Şubat yıkımının izlerini silecek hayırlı bir yarışa dönüştürmek istiyoruz. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı olarak Cumhurbaşkanı adayı olarak bizimle yarışacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilmek için mücadele edecek herkesten bu samimi çağrımıza destek bekliyoruz. Seçimlerin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararımızın tekrar hayırlı olmasını diliyor hepinize sevgi saygılarımı sunarken bu seçimde Cumhur İttifakı olarak kendimize hazırladığımız bütün müzikleri yasaklıyoruz müziksiz bir kampanya olacak. Ruberu ikili görüşmeler suretiyle biz bu kampanyamızı sürdüreceğiz. Ne yaptık? Ne yapacağız? Bütün bunları vatandaşlarımıza anlatmanın gayreti içerisinde olacağız. Allah yar yardımcımız olsun. Bu seçim ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olsun. Kalın sağlıcakla.